Merhaba arkadaşlar, Helen Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizinle pancar çorbası yapacağız. Bu Ukrayna'nın en meşhur çorbası. Ukraynaca borşç. Malzemeler bu: et, küçük bir parça kereviz, karabiber, tuz, domates salçası, lahana, havuç, patates, 2 tane patates, soğan, haşlanmış pancar. Biz bu eti önce koyacağız. Önce et suyu yapacağız. Siz isterseniz kerevizi ister koymayabilirsiniz, ister koyabilirsiniz. Karabiberi dökelim. Bu tarifimizde defne yaprağı da var ama defne yaprağı olmadığı için biz şimdi koymuyoruz. Şimdi kemikli et lazımdı ama biz bugün kemiksiz et bulduk. Öyle kemikli daha lezzetli olur. Koymaya başlıyorum. Ve kerevizi de bir kabartma biberleri, karabiberleri. Oraya bir tane daha mini minnacık bebek düşmüş. <laughs> Minnacık bebekler gibi görünüyor. Biz şimdi bunu haşlamaya koyacağız. 1-2 saat, 1 saat. Biz şimdi ayrıca soğanı ve havucu kavururuz. Yağdan dökmeye başlıyorum. Ve soğanı dökmeye başlıyorum. Şimdi soğanımız birazcık pişti. Havucu da dökmeye başlıyorum. Şimdi salçayı dökmeye başlıyoruz. Hey, sen nasıl çıkmıyorsun? Sanki yapışkan slime gibi. Birazcık tuzumuzdan alıp döküyoruz.
Biraz karıştıralım. Salça da <laughs> biraz yapışkanmış slime gibi, hiç yaramıyor. Ama her yerde böyle kırmızı gibi olunca o zaman borşumuz olmuş olacak. Şimdi etlerimiz pişti. Annem kerevizleri çıkardı ve karabiberleri de çıkarttı. Etleri de küçük küçük dilime böldü. Ben şimdi lahanayı ve patatesi ekleyeceğim. Şimdi patatesi dökmeye başlıyorum. <laughs> Sanki su bir yandan dökülmüş gibi. Lahanayı da. Bende bir sihirli kaşık var. Şimdi onu karıştırmaya başlıyorum biraz. Etler sert gibi sanki. <laughs> Şimdi lahana ve patates yumuşak oldu. En sonunda da pancarı ekleyeceğim ve soğanla havuç ve salça ekleyeceğim. Ve biraz da tuz dökeceğiz ve limon suyu. Şimdi pancarı dökeceğim. Şimdi bunu biraz şöyle tutayım. Böyle koymaya başlayayım en iyisi. <laughs> Sanki bir şey böyle yavaş dökülüyor gibi. Bir şey olmaz ama. Kaşığımı şöyle koyayım. Biraz tuz ekleyeceğim. Şimdi limon suyundan dökmeye başlıyorum. <laughs> Sanki küçük bir fincana benziyor. Şöyle dökeyim. Oo, sanki borşç olmuş. Şimdi karıştırmaya başlıyorum. <laughs> Elime sıcaklık geliyor.
Çorbamız pişti, birkaç saat dinlendi. Ben şimdi bunun tadına bakacağım. İsterseniz yoğurtlu sarımsakla yiyebilirsiniz. Şimdi tadına bakacağım. Mis gibi. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok yeni tarifler bekliyor. Hoşçakalın.